Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa sekiz yüz on bir kanalındasınız. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Bugün top on film listemi, yani en sevdiğim on film listesini paylaşmak istiyorum. İzleyip beğendiğim filmler vardı sadece. Yani bir film bu listede yoksa eğer ya onu izlememişimdir ya da beğenmemişimdir. Çok açık ve net. Daha önce de top on dizi listemi, yani izleyip beğendiğim en iyi on diziyi sizinle paylaşmıştım. Onu da yukarıda bir yerde kartlara koyacağım. Gidip izleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce şunu söyleyebilirim. Tüm bunlar benim kişisel fikirlerimdir. Herkesin listesi ve listeleri farklı olabilir. İyi seyirler.
on numara Testere. Dünya sinema tarihinin gelmiş geçmiş en iyi filmlerinden biridir. Yani ben bir liste yapıyorsam top on olabilir, top yirmi, top otuz hiç fark etmez. Testere her zaman o listenin içinde yer bulacaktır benim için. İlk çıktığı zamanlar dünya sinema tarihini sallamıştır. Korku gerilim türünde bir başyapıttır. Açık ve net. Bir başyapıttır. Özellikle ilk film izleyenler, şu an video izleyenler içinde ilk film izleyenler varsa son sahnedeki ters köşeyi hayatım boyunca görmedim. Hayatım boyunca. Bazıları çıkıp benim aklıma geldi, ben tahmin ettim falan diyebilir ama çok iyi işte. Zaten yedinci bölüm finaldi normalde. Final chapter, final bölümü diye geçer ama sonra sekiz, dokuz, onu çektiler tabii. Hollywood bu ama ben ilk ana seri, ana hikaye üzerine konuşmak istiyorum. birden yediye kadar öyle güzel bağlamışlar ki hikayeyi, inanamazsınız. İzleyenler burada. İzleyenler buradadır değil mi? Birinci bölümden Testere birden Testere yedinin finaline kadar öyle güzel bir kurgu var ki aklınız durur. Çok büyük iş. Yani dediğim gibi Testere, Testereden ziyade bir liste yapılacaksa en iyi filmler listesi Testere kesinlikle o listede olur. Yani top on listesine girmiş bir filmle ilgili çok uzun uzun konuşmaya gerek yok. Testere onu konuşurken tüm seri hakkında yorumlarımı belirtmiştim. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Testere ile ilgili konu kapatmadan önce Testere'nin nasıl ortaya çıktığı, bu büyük efsanenin nasıl ortaya çıktığıyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, Sundance Film Festivali'nde Ocak iki bin yirmi dörtte kısa film gösterimi yapıldı. Toplam dokuz dakika yirmi altı saniye, yani neredeyse on dakikalık bir kısa film yapıldı. James Wan ve Leigh Whannell tarafından yazılmıştı. Yönetmen de, editör de James Wan'dı. Yani bu iki kişinin, bu iki arkadaşın yaptığı kısa film, on dakikalık kısa film ve bir festivale sunmaları toplamda bir nokta iki milyonluk bir bütçe bulmalarına sebep oldu. Ve o bütçeyi bulmalarla bizim böyle büyük bir efsaneyi izlememize, dünya sinema tarihinin korku gerilim türünde bir başyapıtın ortaya çıkmasına sebep oldu. O kısa filmi de bulursam açıklamalara bir yere ekleyeceğim bağlantısını.
Ve dokuz numara Godfather. Mauro Puzo'nun yazdığı aynı adlı romandan uyarlanan, Francis Ford Coppola'nın yönettiği, Marlon Brando ve Al Pacino'nun başrollerini paylaştığı filmdir. Godfather filmi çıktığı dönem, çıktığı sene dünya sinemasını gerçekten sallamıştı arkadaşlar. Bunu övmek için söylemiyorum. Aldığı ödüllerden kısa bahsetmek istiyorum. Çünkü tüm aldığı ödülleri söyleye, söylersem sadece Baba filmine kırk kırk beş dakika ayırmam lazım. Kısaca şöyle söyleyeyim. En iyi erkek oyuncu Oscar'ı, en iyi film Oscar'ı, en iyi uyarlama senaryo Oscar'ı, Altın Küre drama dalında en iyi erkek sinema oyuncusu, Altın Küre drama dalında en iyi sinema filmi, Altın Küre en özgün film müziği ödülü, Altın Küre en iyi yönetmen ödülü, Altın Küre en iyi senaryo ödülü, BAFTA en iyi film ödülü, A B D Ulusal Film Eleştirmenler Derneği en iyi yardımcı erkek oyuncu, Amerikan Yönetmenler Birliği film dalında en iyi yönetmen ödülü, Ulusal Eleştiri Kurulu en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü gibi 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 bu listeyi o kadar çok uzatabiliriz ki. O yüzden dediğim gibi tüm ödüllere söyle vakit ayırmak istemiyorum ama gerçekten çok büyük iş. Şöyle büyük iş bir de Godfather filmi günümüzdeki bir sürü filme de ilham kaynağı olmuştur. En büyüğünü söylemek gerekirse şu Türkiye'den çok izlenen ve hani bir dönem Türkiye'yi kasıp kavurduğu için söylüyorum. Çukur filmi mesela. İyice bakın, Godfather'dan esinlenmiştir. Bu kötü bir şey değil. Tüm filmler, tüm hikayeler birbirinden esinlenebilir. Ama gerçekten Godfather'ın yanına yaklaşabilir mi? Yaklaşamaz, en azından benim için. Şimdi buradan Çukur savunucular saçma sapan yorumlara girmesin. Hikayesine iyi baksınlar. Tamam, sonradan elbette değiştirildi. Birebir kopya yapılmadı ama sadece Çukur'un değil, dünyadaki bir sürü filmin esinlendiği yer Godfather filmi yani. Burada kimseyi suçlamak için söylemiyorum. Öyle büyük bir iş yaptılar ki yıllardır, yani bir de bu bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç yılında yapıldı bu film. Devamı yetmiş yedi falan filan ayrı. Yani elli yıllık bir serüvenden bahsediyoruz. Elbette ki bir sürü film ve yapım bu diziden etkilenecek, esinlenecek yani. Bunu engelleyemezsin. O yüzden bu filmin büyüklüğünü böyle anlatabilirsin. Marlon Brando ve Al Pacino'yu söylemeye gerek yok. Mükemmel işler. Marlon Brando en iyi erkek oyuncu Oscar'ını aldı. Kazandı daha doğrusu ama almaya gitmedi. Bir Kızılderili'yi, Kızılderili soyundan gelen birini gö- gönderdi tepki olarak. Yani o kısmı bizi ilgilendirmiyor. Politikaya girmek istemiyorum şu an. Ama sonra kadroya Andy Garcia ve Robert De Niro gibi büyük oyuncular da katıyor. Mükemmel bir iş. Mükemmel. Daha fazla yorum yapmaya gerek yok. dokuz numaraya girmişti zaten. Ve sekiz numara Truman Show. Yani kurgusu, oyunculukları falan da iyi ama bu filmin bu listeye girmesindeki en büyük sebep gerçekten senaryosu. Mükemmel bir iş. Kısaca özetlemek gerekirse bir işi, evi ve sevdiği bir eşi olan Truman Burbank çok güzel bir adada yaşamaktadır. Truman'ın gerçek sandığı hayatı kendisi için kurulan yapay bir stüdyodan ibarettir. Tam otuz yıldır hayatı yirmi dört saat boyunca televizyonlarda reklamsız bir şekilde verilmektedir. Truman da, Truman dışında herkes bunun bir oyun olduğunu bilmektedir.
Mükemmel bir iş. Yani bir de bu senaryo açısından bakmak dışında otuz yıl boyunca bir insanın doğumundan otuz yaşına kadar bir filmin içine çekmek ve bunu sürdürebilir hale getirmek gerçekten büyük bir iş. Ya ne kadar para kazandı şu bu şirket sahibi falan oraya girmiyorum bile yani. Mükemmel bir iş. Dediğim gibi kurgusu ve oyunculuklar zaten Jim Carrey oynuyor. Mükemmel bir oyuncu. Ama senaryo olarak gelmiş geçmiş en iyi filmlerden biridir. Net yani. Mesela yarın öbür gün bir video çeksem yirmi birinci yüzyılın ya da sinema dünyasının geneli diye bir video çeksek en iyi senaryolar, en özgün senaryolar diye. Yani yine top on ya da top beşe Truman Show kesinlikle girecektir. Mükemmel bir iş. yedi numara Inception. Christopher Nolan'ın yazıp yönettiği ve eşi Emma Thompson'la birlikte yapımcılığını üstlendiği iki bin on yapımı bir bilim kurgu aksiyon filmidir. Filmde Leonardo DiCaprio hedeflerinin bilinçaltına sızarak bilgi çalan profesyonel bir hırsız, hırsızı canlandırıyor. Mükemmel bir iş arkadaşlar. Bu arada e, aklıma gelmişken söyleyeyim şimdi hepsine mükemmel, çok iyi, efsane. E zaten arkadaşlar ben yakın çevrem beni bilir. Ben çok iyi filmler izlerim. Çok fazla da izlerim. Film dizi konusunda tecrübeme güveniyorum. Yani top on listesi yaptıysam yani bunları tavsiye etmeme gerek yoktur diye düşünüyorum. Her seferinde gidin bunu izleyin falan demeyeceğim yani. Yüzlerce, binlerce filmin içinden on tanesini seçmişim ki çok zordu. Çok büyük filmlere acımasızlık yaptığıma da inanıyorum ama yani listem bu, yapacak bir şey yok. O yüzden bu listedeki filmleri gidin izleyin demek falan bana düşmüyor yani. Zaten gidin izleyin. Top on. Ya az önce söyledim, yüzlerce binlerce film içinden seçtiğim bir on film. Inception filmiyle ilgili de ne söylenebilir bilmiyorum ki. Abi yazan yöneten Christopher Nolan bana göre dünyanın gelmiş geçmiş en iyi yönetmeni. Yani bana göre tabii. Oyuncu kadrosu Leonardo DiCaprio, özür dilerim, Cillian Murphy, Tom Hardy, Elliot Page, yani Michael Caine. Çok acayip iş. Çok acayip iş. Christopher Nolan'ın en iyi beş filmi diye bir şey yaparsak bu film o film listeye de girer bu arada. Yani mükemmel bir iş. Filmin konusuyla ilgili çok fazla detay vermek istemiyorum. yedi numaraya girmişse zaten gidin izleyin abi. Ki izlemeyenlerin sayısı çok azdır diye inanıyorum. Özellikle beni takip edenlerden. Görüntü için de özür dilerim arkadaşlar. Yani her filmin görüntülerini çok iyi şekilde bulamayabilirim. Inception filmini daha fazla övmeye gerek yok. Yani filmin buna ihtiyacı yok arkadaşlar. Bu kadar. altı numara Prestij. Yönetmenliğini Christopher Nolan'ın yaptığı iki bin altı A B D Birleşik Krallık ortak yapımı film, yazar Christopher Pleasant'ın aynı adlı romanından sinemaya uyarlanmıştır. Nolan'a senaryo yazımında iki bin yılında Akıl Defteri filminde de birlikte çalıştığı kardeşi Jonathan Nolan eşlik etmiştir.
Prestij birbirini alt etmeye çalışan iki sihirbazın hikayesini anlatıyor. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Londra'da Robert Engineer, sevgili eşi Julia McKinley ve Alfred Borden hem arkadaştırlar hem de bir sihirbazın asistanıdırlar. Bir gösteri esnasında Julia ölünce Robert onun ölümünden Alfred'i suçlar ve birbirine düşman olurlar. Zaman içinde ikisi de hem ünlü olurlar hem de rakip sihirbazlara dönüşerek birbirinin sahne üstünde performansını sabote etmeye kalkışırlar. Alfred başarılı bir hile yapınca Robert rakibinin sırrını çözmek konusunda takıntılı hale gelir ve trajik olaylar birbirini kovalar. Az önce Inception'da söylediğim gibi yani bu listedeki hiçbir filmi tavsiye etmeye gerek yok. Gidin izleyin abi. Christian Bale, Hugh Jackman, Michael Caine, Scarlett Johansson, Rebecca Hall, Piper Perabo, David Blow, Andy Serkis gibi oyuncular ve bu oyuncuların arkasında Christopher Nolan gibi bir usta. Bitti yani. Yani az önce biraz özetlemeye çalıştım. Tabii bu filmi özetlemek mümkün mü onu da bilmiyorum. Yani sonu aslında bu filmin en büyük olayı. Tüm film boyunca hikaye güzel akıyor. İki sihirbazın numaraları, birbirlerine üstünlük kurmaları falan. Ama öyle bir sonu var ki dünya sinema tarihine geçmiştir. Yani Testere filminde yaşadığım şoku burada yaşamış olabilirim. İkisini kıyaslamaya gerek yok. Çok sevdiğim filmler ama manyak etti beni ya bunun sonu da. Gerçekten manyak etti beni. Prestij filmini izleyenler ne demek istediğimi anlayacaktır. Oyunculuklar, müzikler, kurgu, sahne akışı, hikaye, senaryo mükemmel. Tek kelimeyle. Ve top beşe girdik arkadaşlar. Hazır mıyız? Top beş. Matrix. Wachowski kardeşlerin yazıp yönettiği bilim kurgu aksiyon filmi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gösterime girdi. Bir yaşanan gerçek vardır, bir de yaşanan ötesinde olan gerçeklik. Biri rüya, diğeri ise Matrix. Neo, son derece tehlikeli bir adam olan Morpheus'un gerçeği bildiğine inanmaktadır. Bir gece Neo, kendisini başka bir dünyaya götürebilecek güzel yabancı Trinity ile tanışır. Bu kızın götüreceği dünyada Neo, Morpheus'u bulacak ve Matrix hakkında bir şeyler öğrenecektir. Neo, tam olarak kavrayamadığı şeylerin yaşamını kontrol ettiğini biliyor ve öğreniyor. Peki nedir bu Matrix? Aslında konusu ve özeti biraz bu kadar. Matrix için söylenebilecek ne var bilmiyorum ama gerçekten sinema tarihinin en iyi işlerinden biridir. Çıktığı dönemi salladı falan değil, hala sallıyor. Yani böyle bir işten bahsediyoruz. Sadece çıktığı dönemi sallamıyor. Bu arada araya gireyim. Matrix'in ilk üç filminden bahsediyorum. iki bin yirmi birde çıkan Matrix dörtten bahsetmiyorum. Çünkü o bir rezaletti. İzleyenler varsa ne demek istediğimi anlayacaktır. Hatta şöyle anım, şöyle bir anımı paylaşayım. iki bin yirmi birde o filme gittim. Spider-Man No Way Home'dan bir hafta on gün sonra gittim. İkisini üst üste izlemiştim. Çok güzel olacağını düşünüyordum. Ama Matrix dört beni çok yanılttı. Düşünün yani.
Si- Sinema salonu doluydu. Herkes saygıyla Matrix dördü bekliyordu. Çünkü ilk üç filmi izleyenler oradaydı ve çok kaliteli bir iş bekliyorlardı. Beklentiye sahiptiler en azından. Film bittiğinde tükürenler de gördüm sahneye doğru. Allah belanızı versin ve daha da ağır küfürleri edenleri gördüm. Yani tek benim eleştirim değil, açık açık film bittiğinde bunu yaşadık yani. Yazık ettiler. İlk üç film çok iyi işti. İnsanların e, zihninde mükemmel bir proje, mükemmel bir hikaye, mükemmel bir aksiyon bıraktı. Ama işte Hollywood bu. Devam filmi yapmadan rahat duramıyorlar. Bazı filmlerin devam filmine gerek yok arkadaşlar. Bir gün bununla ilgili bir video yapmak istiyorum. Hatta videonun ismi belli yani. Devam filmine gerek duyulmayan filmler diye. Gerçekten gerek yok. Bazı işlerin devamına gerek yok. Matrix bir iki üç süper, bitti. Olan oldu. Neo öldü. Niye zorluyorsunuz geri getirme maksadıyla? Yani spoilerlık bir durum yok artık. Yani savaşı kazandılar. Robotlarla insan arasında bir barış yapıldı. Neyin peşindesiniz abi? Şu an ekranda gördüğünüz sahneler, bunların hazırlanışı, kurgusu, matematiği inanılmaz. Yani bu filmi öve öve bitiremem. Ama şunu da söyleyeyim, her filme ayrı birer video yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla şey konuşmak istiyorum bu Top on'la ilgili. Onu da söyleyeyim. Özellikle Matrix ile ilgili ve ilk beşteki filmlerle ilgili çok uzun uzun konuşmak istediğim bir serüven olacak. dört numara Yeşil Yol. Ben dahil hepimizin sonunu ağlamadan getiremediği, duygudan duya, duyguya geçtiği inanılmaz bir iştir. Yani şu an konuşurken bile duygulandım, öyle söyleyeyim. Öyle bir iş. Bu iş başka bir iş. Yani drama alanında bu işin üstüne şu anda benim için yok. Neyse, konusunda ve özetinde biraz bahsetmek istiyorum. <clears throat> Yeşil Yol bir hapishane görevlisiyle bir mahkumun öyküsünü anlatıyor. Paul Edgecombe'un hapishanedeki görevi idama mahkum edilen mahkumları son yolculuklarına uğurlamaktır. Çalıştığı yıllar içerisinde yüzlerce mahkumu idam etmiştir. Bir gün John Coffey isimli korkutucu görünümlü bir adamla tanışır. Ancak Coffey'nin bu ürkütücü görünümün altında oldukça saf bir ruh yatmaktadır. John Coffey iki küçük kız çocuğunun katil davasından yargılanmaktadır. Coffey'nin günden güne gün yüzüne çıkan dünya ötesi güçleri karakteri hakkında yeni ipuçlarını an be an ortaya çıkaracaktır. Yeşil Yol izleyenleri duygudan duyguya sokan, psikolojisini bozan bir iştir. Gerçekten hani en duygusuzum diyen adam bile ya da kadın bile dayanamaz yani, öyle bir iştir. Tom Hanks ve Michael Clarke Duncan'ın mükemmel çabaları sayesinde bu film gelmiş geçmiş en iyi filmlerden biridir. Gerçekten gelmiş geçmiş en iyi işlerden biridir. Michael Clarke Duncan filmde ve özette bahsedildiği üzere çok büyük cüssesi olmasına rağmen Çok duygusal, çok saf bir adamdır. Çok mükemmel bir adamdır. Yani dediğim gibi bu filmi izleyip duygulanmadım diyen, etkilenmedim diyenle görüşmeyin bile. İletişiminizi kesin yani o derece. Matrix ve Prestige filmlerinde de söylediğim gibi tüm bu filmleri ayrı ayrı video çekeceğim. Çünkü hak ediyorlar. Uzun uzun yorumlamak istiyorum hepsini. Böyle içten içten. Ve evet arkadaşlar, hazır mısınız? Top onun top üçüne girdik. Gerçekten çok heyecanlıyım. Benim için dünyanın en iyi üç filmi. Evet arkadaşlar, üç numara Interstellar, Yıldızlararası. İnanılmaz iş. Yine Christopher Nolan'ın yazıp yönettiği, kardeşi Jonathan Nolan'la birlikte yazdığı, bizzat kendisinin yönettiği mükemmel bir iş. Mükemmel bir iş. Hiçbir şey demeye gerek yok. Ama bu filmi en iyi yapanlardan biri, en iyi yapan şeylerden biri de bestecisi. Film müziğinin bestecisi Hans Zimmer'dır. Yani Interstellar'ın soundtrack'ini ve müziklerini bilmeyen yoktur herhalde. Ya da beğenmeyen var mıdır bilmiyorum. Oyuncu kadrosuna gelirsek Matthew McConaughey, Christine Chapsin, Anne Hathaway, Timothée Chalamet, Matt Damon, yine Michael Caine. Christopher Nolan Michael Caine'den vazgeçmiyor. Bu arada kendisi birkaç ay önce oyunculuğu bıraktığını açıkladı. Gerçekten çok büyük iş. Yani Interstellar'ın benim övgüme ihtiyacı yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Interstellar öyle bir iş. Top ondaki bir sürü filmin özetinden ve konusundan bahsettim ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, özür dileyerek söylüyorum. Bu filmin konusu ve özetine girmeyeceğim. Açık söyleyeyim. Hiç gerek yok. Yani Interstellar benim dediğim gibi övgüme ihtiyaç duyan bir iş değil. Zaten aldığı ödüller, yönetmeni, müzikleriyle, yani çoğu insan şu an hepinize top on yapın dediğimde illaki olacaktır. Bu etkilemek için söylediğim bir şey değil. Yani yapın. Top onunuzu yapın. Zaten yorumlarda benimle paylaşmanızı istiyorum. Bekliyorum. Bu film olmak zorunda değil ama bekliyorum. Interstellar'la ilgili fikrinizi de bekliyorum. Kendi top on listenizi de bekliyorum. Interstellar'la ilgili ben kırk dakika konuşacağım arkadaşlar. Belki bir saat konuşacağım. Ayrı video yapacağım dediğim için. Bu filme ben belki en az yarım saat ayıracağım. En az. Çünkü gerekiyor. Bu videoyu çok uzatmamak için böyle on beş yirmi dakika bandında tutmak istediğim için kısa kısa geçiyorum ve sadece övüyorum. Ne yapabilirim yani? Binlerce film içinden, yüzlerce binlerce, binlerce film içinden top onu seçiyorum. Top on içinde de top üçte. Yani düşünün artık. Ve iki numara The Lord of the Rings, yani Yüzüklerin Efendisi. Sinema tarihinin gelmiş geçmiş en iyi filmlerinden biri. Net. Oyuncular, yönetmen, müzikler, İnanılmaz. Kitabından uyarlanıp bu kadar iyi çekilen çok az film vardır. Genelde kitaptan uyarlanan işlerde sıçıp batırılır ama bu filmin en büyük olayı bana göre kastı. Her oyuncunun o kadar iyi seçildiği belli ki. Rolüne bu kadar mı uyabilir? Her oyuncu, bakın her oyuncu. Başrol, yardımcı karakterler, yardımcı oyuncular, figüranlar bile. Her şeyden önce bir kere dünya sinema tarihinin gördüğü en iyi savaş sahneleri bu seridedir. Net. En ayrıntılı, en iyi savaş sahneleri. Kesinlikle. Hangi listeye girerse girsin. Savaş sahneleri, karabalık, figüran kullanımı, efektler, müzikler, sahnelerle uyum. Neye girerseniz girin bu film orada top üçe garanti girer. Ya en çoğu yerde top bir olur da hadi mütevazi davranalım. Bu film başka bir seviye. O yüzden konusunu anlatmaya falan hiç gerek yok. Şimdi diyeceksiniz ki Interstellar üçtü, Yüzüklerin Efendisi iki idi. bir kim? Bir numara kim değil mi? Bir numara aslında benim için çok özel bir yapım. Sizin için dünyanın en iyi filmi olmayabilir ama benim için çok ama çok özel bir yapım. O yüzden Yüzüklerin Efendisi'ni çok fazla övmeye gerek yok. Hala izlemeyen kaldı mı bilmiyorum ama yani arkadaşlar ben heyecanımı size paylaşabilmek için yani çok övüyorum filmleri, elbette top on öveceğim ama öncesinde yazılı hiçbir şey verilemedim. Normalde videolarımda bir yazılı metin olur, onu okurum. Ama bu filmler benim için o kadar özel ki hepsi. Hepsi. onuncu da, birinci de, ikinci de, üçüncü de, beşinci de hepsi benim için o kadar özel ki. Yani kendi duygularımı direkt o an hemen belirtmek istedim. O yüzden bunların filmleri parça parça videolarını yaptım ve ses kayıtlarını aldım. O yüzden sürçülisan ettiysek affola. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu videoyu yapması benim için çok zordu. Bu kadar filmin içinden bu kadar bunları seçmek çok zordu. Listemizin en özel filmine geliyoruz. Benim için en özel film. Ve evet arkadaşlar, benim için dünyanın en iyi filmi Star Wars. İlk altı filmi bunun içine katıyorum. Disney satın aldıktan sonra yapılan üç filmi pek saymıyorum. O da dahil olabilir elbette ama Star Wars evreni benim için çok büyük bir evrendir. Çok güçlü bir evrendir. Yani bu film aslında benim ilk izlediğim filmlerden biridir. Etkisi bende çok büyüktür. Yani şu an gözlerim yaşardı, öyle söyleyeyim, abartmıyorum. Bu film üzerine konuşmak benim için çok zor olacak. Benim hayatımda çok büyük yeri var. Anakin Skywalker, Obi-Wan Kenobi gibi karakterleri bize tanıtmış mükemmel bir iştir. İnanılmaz bir iş yani. Dediğim gibi bu filmi ve seriyi iğrenç bulanlar var, saçma bulanlar var. Beni ilgilendirmez.
Ama benim ilk izlediğim film olma olasılığı var. İlk izlediğim filmi hatırlamıyorum. İlk izlediğim filmlerden biridir ve bendeki yeri inanılmaz özeldir. Aslında diğerleri top on, top dokuz daha doğrusu olabildiğince objektif davranarak seçim yaptım ama top bir, yani bir numarayı objektif seçemem arkadaşlar. Bir de kimseyi ilgilendirmez yani. Bu videonun başlığı şu zaten. Benim için en iyi on film. Bu film benim için çok özel. En iyi film midir? Sizin için değildir ama benim için öyledir. Benim için çok özel bir iş. Övemem. Şu an konuyu anlatamam. Yani zaten diğerlerine en az yarım saat, bir saat video çekeceksem buna da iki saat çekerim yani gerekse. Star Wars evreni benim için çok başka bir evrendir. Çok büyük bir evrendir. Sabaha kadar konuşsam az. O yüzden gerek duymuyorum. Yani şu an gerçekten gözlerim yaşardı anlatırken, öyle söyleyeyim. Bu videoyu yapmak dediğim gibi çok zor oldu. Teşekkür ederim bu saate kadar, bu dakikaya kadar dinlediğiniz için.